Arkadaşlar merhaba. Elimizde Samsung model bir bulaşık makinesine ait anakart var. Bulaşık makinesinin sorunu güç verildiğinde sadece bir kez ses geliyor. Sonrasında hiçbir şekilde ekrana görüntü gelmiyor. Karta ilk defa enerji verildiğinde bip sesi geliyormuş. Bu sebeple doğrudan enerji vererek test edeceğiz. Burada sigortanın yanında L harfi var. Buraya faz. Diğer N harfine de nötr veriyoruz. Alternatif akımda hangisi faz hangisi nötr çok da önemi yok aslında. Enerji verdiğimizde bir kez bip sesi duyuyoruz. Kartın üzerinde GND 5 volt ve 12 volt gibi yerleri işaretlemişler. Buralardan ölçüm alıyoruz. 5 volt var. 12 volt kısmında da 13.7 volt var. Aynı voltaj seviyelerini buradaki kondansatörlerden de ölçmek istiyorum. Ancak kartın üzerinde yalıtkan bir tabaka var. Bu tabakadan kurtulmak için biraz lehim yapacağız. Voltaj seviyelerimiz normal değerlerde. Kartı biraz inceledim. İzin verirseniz bir şey göstermek istiyorum.
Kartta bir şey fark ettiniz mi? Bakın buradaki noktaları. Burada, burada, burada. Her yerde noktalar var. Kart daha önce bir usta tarafından tamir görmeye çalışılmış. Her yeri ölçülmüş, saatler harcanmış. Burada saatler harcamak yerine odaklanmanız gereken noktayı iyi bilmelisiniz. Bizim odak noktamız ekran. Bu yüzden makinenin sahibinden ekran kartını söküp getirmesini istedim. Kabloları getirmek mümkün olmadı. Ancak belirli başlı fotoğraflar çekmesini istedim. Bu kablo ekranın takıldığı kablo. Burada anakart tarafı hangisi acaba diye merak ederken bu aşağıdaki kablonun benzediğini fark ettim. Buradaki 5 volt, GND, STB ifadelerini görüyorsunuz. Anakartta da 12 volt, 5 volt, GND şeklinde yazılar var. Eminim ki bağlantı noktası burası. Bu kart ne alaka diyeceksiniz. Üzerinde LED displayler, butonlar var. Sol tarafta VCC, GND, STB, CLK. Çok benzerlikler var değil mi? Şöyle bir kablo yaptım. Deneyeceğim yöntem işe yaramazsa ekran kartını Arduino ile komutu vereceğiz. Anakarta oturması için bunun tırnaklarını kesmek zorundayım. Soketleri taktıktan sonra kabloları doğru bir sırayla bağlamak gerekiyor. Burada önemli olan 5 volt ve GND hattı. Diğerleri sinyal hattı zaten. Enerjimizi açtık, herhangi bir şey olmadı. Karta 5 volt geliyorum, ölçüyorum. Power düğmesine basalım. Makinemiz çalışıyor. Kart açıldı.
Kartımızda herhangi bir problem yok. Ekranda gözüken bir hata kodu. Kapak, switch ya da sensör arızası. Ekranda farklı hata kodlarından birkaç tanesini görmektesiniz. Hazır elimdeymişken butonları da şöyle bir kontrol ediyorum. Sonuç mu? Müşterimize anakartı teslim ettim. Bağlantısını yaptı. Kabloları kontrol etmesini söyledim. Ve kabloların son durumu. Arıza kablo kopuğu çıktı. İzlediğiniz için teşekkürler.